Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefi'u zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Muhterem cemaati müslimin, değerli müminler, sözlerimize başlamadan önce bizleri Müslüman kılan, mümin kılan Yüce Rabbimize hamd eder. Gönüllerimiz sultanı, rahmet peygamberi, iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam eder ve yeryüzünde bulunan bütün Müslümanlara selam ederiz. Rabbimiz günümüzü, günlerimizi, ömürlerimizi hayırlı ve mübarek eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Kıymetli müminler, sevgili Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin hem dünyamıza hem de ahiretimize ışık tutan o güzel hadis-i şeriflerini inşallah kaldığımız yerden hep birlikte tefekkür etmeye devam ediyoruz. Birinci okuyacağımız hadis-i şerifimizi Ayşe annemiz rivayet ediyor. Ayşe annemiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hanımlarından. Dolayısıyla aile hayatıyla alakalı da birçok bilgiyi yine hanımlarından, yine Ayşe annemizden öğrenmiş oluyoruz. Bir gün Ayşe annemiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o ahlakını bizlere anlatırken şöyle buyurdular. Ma zarabe Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme şey'en gaddu biyedihi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kimseye eliyle darbe etmemiş, yani vurmamıştır. Kimseye şiddet uygulamamıştır. Hatta velemraeten, böyle bir kadına olsun, vela hadimen, yani bir hizmetçiye olsun şiddet uygulamamıştır. Dövmemiştir, vurmamıştır. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakında kadın dövmek, hizmetçi dövmek, şiddet uygulamak yoktur. Dolayısıyla Müslümanların da örneği Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. İlla en yücahide fî sebillah. Ancak Efendimiz ne zaman vurma işini gerçekleştirmiş? Savaşta. Şimdi harp meydanında ne olur? Orada bir harp vardır, bir savaş vardır. Orada Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bütün savaşanların yaptığı gibi ancak vurma işini orada yapmıştır. Onun dışında hiçbir kadına, hiçbir hizmetçiye bir şiddet uygulamamıştır.
Ve manile minhu şeyun gaddu feyentagime min sahibihi. Ancak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendi nefsine, yani kendisi için olan herhangi bir şeyden dolayı intikam almamıştır. Yani bazen insanlar bir yanlış yapar, sıkıntı verir. İşte Efendimiz kendi nefsinden dolayı, kendi nefsi için hiç kimseden intikam almamıştır. İntikam almaya da kalkmamıştır. Ancak illa en yunteheke şeyün min meharimillahi teala. Ancak Allahu Teala'nın haramları çiğnendiği zaman, yani Rabbimizin emirleri var, yasakları var. Bunlar çiğnendiği zaman, o zaman ancak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ceza verecekse o zaman vermiş. Yoksa kendi nefsi için hiçbir zaman böyle bir şey yapmamıştır. Feyentageme lillahi teala. Ancak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın emir ve yasakları çiğnendiği zaman Allah için, Allah adına intikamını yani cezasını vermiştir. Dolayısıyla burada neyi görüyoruz? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir peygamberdir ve son peygamberdir. Bütün peygamber efendilerimizin o güzel ahlakını kendisinde barındıran yüce bir insandır. Ve Efendimiz evinde aile reisidir, sokakta arkadaşlarla arkadaşlarıdır, efendim komşularıyla komşudur, akrabalarla akrabadır, çocuklarının babasıdır. Böyle baktığımız zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatın her alanında muhteşem bir örnekliği vardır. İşte bu güzel tabloda bizi neyi gösteriyor? Efendimizin ahlakı. Hiçbir zaman bir kadına, bir hizmetçiye vurmamıştır. Şahsı için intikam almamıştır. Ancak Allah'ın haramları çiğnendiği zaman onun cezasını vermiştir. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Efendimizin bu güzel ahlakını ahlak edinen kullarından eylesin. Rabbimiz cümlemizi Rabbimizin emir ve yasaklarına hassasiyetle riayet eden kullarından eylesin. Cennetlik ameller işleyip cennetine dahil olanlardan eylesin. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu hoşgörüsünü, bağışlamasını, insanların gönüllerinde taht kuran o yüce alçak gönüllülüğünü şöyle bir muhteşem bir örnek var. Ondan görmüş olalım. Bunu da Enes radıyallahu anh anlatıyor. Yani öyle bir durum ki belki de Efendimizin hayatıyla alakalı başka bir şey olmasa da sadece bu örnek bile olmuş olsa, yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne kadar yüce bir insan olduğunu göstermeye yeter de artar bile. Enes radıyallahu anh anlatıyor. Küntü emşi ma'a Resulillah sallallahu aleyhi ve selleme, ben diyor Peygamber Efendimizle birlikte yürüyordum diyor. Şimdi bu da büyük bir saadet değil mi? Efendimizle yürümek, sohbet etmek. Bu Enes radıyallahu anh böyle güzel hatıraları var. Bir gün diyor Efendimiz beni devesinin terikesini almış. Yani devesinin yanına almış. Hani birisi arabayla giderken arabaya yanına alır ya. Aynen öyle deve, o zaman deve vardı arabalar olarak, böyle ulaşım aracı olarak. O devenin terikesini beni aldı diye böyle hatıraları var. İşte burada da Efendimizle birlikte yürüyor. Şimdi yürürken Efendimizin üzerindeki o giymiş olduğu abayı ya da cübbeyi, o bürdeyi, bir hırkayı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne giymiş onu şöyle ifade ediyor. Ve aleyhi burdun necraniyyun galidul haşiyeti. Yani Efendimizin üzerinde böyle bir cübbe, yani bir aba var idi. Bu da Necran kumaşından böyle sert bir kumaş, kenarlarında dikişli olan bir kumaş. Sonra biz öyle giderken birden feedrakahu a'rabiyyun, bir tane Arabi hemen yetişti, bir bedevi. Yani şehirde yaşamıyor da bir dağlar böyle dağ köyü olur ya bizde dağlar dediğimiz böyle. O şeyde de o Suudi Arabistan ortamında da orada da böyle çölde yaşayanlara bedevi diyoruz. Onlar şehirler gibi medeni değiller. Bir takım böyle adab-ı muaşeretten uzak insanlar olduğundan dolayı bu davranışı da öyle. Hemen o Arabi geldi, o bedevi Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme yetişti. Fecebedehu biridaihi cebdeten şedideten, ve Efendimizin o cübbesi vardı ya üzerinde girmiş, onu sert bir şekilde çekti. Şimdi sert bir şekilde çekince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem birden böyle döndü, canı yandı. Hatta Enes radıyallahu anh o hadiseyi anlatırken fenazartu ila safhati atikin nebi sallallahu aleyhi ve selleme ve kad esret biha haşiyetul burdi min şiddeti cebzetihi. O Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o cübbesini, abasını çektiği zaman o bedevi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in şu omuzuna baktım diyor. O kumaşın böyle dikişli olan o uç tarafının geldiği yere çektiği zaman böyle alttan bu sefer buraya öyle bir iz yapmış ki onun izini gördüm diyor. Bayağı Efendimizin canı yanmış. Şimdi böyle bir tabloyu düşünün. Siz yolda gidiyorsunuz. Birden birisi geldi pat diye böyle ceketinizden çekti ya da paltonuzdan. Sizin canınız yandı. Burası kıpkırmızı oldu böyle. Sonra birden döndünüz böyle. O sinirle, o öfkeyle birlikte ne yaparız? İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Biz şimdi ne yapacağımızı tahmin ediyoruz. Yani üç aşağı beş yukarı. Yani hangi Osmanlı tokadından sağ mı yer, sol mu yer o belli değil. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o alemlere rahmet olarak gönderilen sevgili Peygamber Efendimiz birden döndü. Bir de o Arabi, yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sadece bedeninde bir zarar vermekle, sıkıntı, acı vermekle kalmadı. Sözüyle de Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme kaba davrandı. Dedi ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Yani Efendimiz'e ismiyle böyle hitap edilmez. O ya Resulallah dedim, Allah'ın Resulü, Allah'ın elçisi diye bu şekilde hitap edilmez. O öyle hitap etti. Sonra murli mimmalillahillezî indeke. Allah'ın senin yanında malları var ya, yani zekat topluyorsun, millet getiriyor. Onlardan bana ver, emret bana versinler dedi. Böyle kaba kaba versinler bana. Yani oradan bir şey isteyecek ama kaba kaba istiyor. Bu sefer Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem canı yanmış, kaba kaba da konuşan bu adam var. Fel tefete ileyhi, Efendimiz ona döndü. Falahike, tebessüm etti. Sümme emere lehu bi'adain, sonra ona ne istiyorsa verilmesini söyledi.
Şimdi bu muhteşem bir ahlak. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çağımızda en fazla bizim ihtiyacımız olan örnek bir insan her şeyiyle. Bugün komşular arasında, aile içerisinde, sokakta, trafikte, yolda, efendim orada burada bir sürü kavgalar, gürültüler, hatta Allah göstermesin cinayetleri duyuyoruz. Dolayısıyla bütün bu olumsuzluklardan uzak kalmak ve asayişin de berkemal olması, huzurlu bir hayatın olması için illa Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem örnek alacağız. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi en güzel bir şekilde örnek alan kullarından eylesin. Şimdi bu hadiseyi Ebu Davud gibi, Nesai gibi diğer hadis kaynaklarında da şu şekilde rivayet ediliyor. Adam geldi, iki tane devesi var. Dedi ki ya Muhammed dedi sallallahu aleyhi ve sellem, şu iki deveme yiyecek yükle dedi. Bana kendi malından mı veriyorsun? Babanın malından mı veriyorsun? <laughs> Aynen böyle bir ifade kullandı. Yani kaba bir ifade. Hiç yani insan bir şey isterken böyle mi olur, değil mi? Yani böyle bana kendi malından mı veriyorsun? Babanın malından mı veriyorsun? Yükleri develerimi. Tabi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üç defa ona şöyle dedi. Hayır dedi. Hayır. Yani kendi malımdan vermiyorum. Yani böyle bir şeyi düşünmekten de Allah'a sığınırım. Ama boynumu incittin. O çekmişti ya, boynumu incitmene karşılık kısas yapmadıkça develerini yüklemem dedi. Bu sefer yok dedi, ben dedi kısas falan yaptırmam dedi. Kaba adam, yani zarar vermiş, acıtmış, yok. Efendimiz tekrar söyledi kısası, aynısını söyledi. Yok dedi. Tekrar söyledi. Yok dedi, yaptırmam dedi. Tabi sahabe-i kiram orada ayağa kalkmaya başladılar. Üzerine yürüyecekler. Efendimiz işaret etti. Şöyle hiç kimse yerinden kalkmasın dedi. Benim sözümü duyanlar ben izin verinceye kadar yerinden ayrılmasın dedi. Adamı dövecekler. Efendimiz onları korudu. Adam kaba. Kaba saba davranıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, peygamberine böyle davranıyor. Siz dedi oturun dedi, kalkmayın dedi. Sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada bulunan <clears throat> birisine dedi ki bunun devesinin birisine arpa yükle dedi, birisine de hurma yükle dedi. Sonra onu gönderdi. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buradaki o muhteşem ahlakını, davranışını, sözlerini hatta arkadaşlarından bile koruyor. Şimdi bıraksa dövecekler. Bu bedevi insan, cahil bir insan, biraz kaba bir insan. Fakat bu adam öyle bir ortamda yetiştiği için <clears throat> kabalık fıtratında var. Efendimiz ona kısası hatırlattı. Ya sen bana zarar verdin, ben de sana aynısını yapacağım. Zaten Efendimiz onu affedecekti. Bütün hayatında da bunu görüyoruz. Bağışlayacaktı. Ama orada neyi öğretti Efendimiz? O bedeviye Bu işin ancak zarar verirsen zarar görürsün. Bunun kısas olacağını ona ve orada bulunan insanlara da bunu öğretmiş oldu. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hareketiyle, davranışıyla, sözleriyle biz Müslümanlara kaba davranan kişilere karşı nasıl davranmamız gerektiğini öğretmiş oldu. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi en güzel bir şekilde örnek alan kullarından eylesin. Şimdi bu okuyacağımız hadis-i şerifte Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'ın bir hatırası var. Efendimizin anlattığı bir hadiseyi anlatıyor ki gerçekten bir acı bir manzara var ve orada merhamet fışkıran böyle peygamberlerin merhametini görmüş olacağız. Şöyle anlattı. Keenni enduru ila Resulillah sallallahu aleyhi ve selleme yahki nebiyyen minel enbiyai. Ben bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o peygamberlerden bir peygamberi anlatırken o hadise, anlattığı hadise gözümün önünde diyor. Şu andaki gibi görüyorum diyor. Yani öyle bir canlı bir şekilde ona da işlemiş. Böyle iyicene üzülmüş o hadiseyi görünce hissesini, ibretini de almış. Ha, şu anda diyor gözümün önünde diyor. Onu da şöyle açıkladı. Dedi ki larabehu gavmuhu, kavmi onu dövmüş idi o peygamber. Yani Allahu Teala çok peygamber gönderdi. Kur'an-ı Kerim'de 25 tanesinin ismi var, zikrediliyor. 3 tanesi de Zülkarneyn, Lokman, bir de Uzeyr Aleyhisselam. Onlar hakkında bir ihtilaf var ama salih insanlar, Allah dostu insanlar. Bunun dışında Allahu Teala böyle binlerce peygamber gönderdi. İşte o peygamberlerden birisi kavmi onu dövdü. Dine davet ettiği için dövdü. Allah'a davet ettiği için dövdü. Efendim İslam'a davet ettiği için, Allah'ın yoluna hakikatte davet ettiği için kavmi onu dövdü. Feedmevhu, kan revan içerisinde kaldı. Sonra ve huve yemsahu deme an vecihi ve yekul. Böyle yüzünden kanlar akıyor o vaziyette. İyice kan revan olmuş. Böyle yüzünü böyle kanlarını silerken şöyle dedi diyor. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadiseyi anlattı. Abdullah İbni Mesud da gözümün önünde şu anda hiç unutmuyorum. Aynı gözümün önündeydi ve aynı o da anlatıyor. Ve kan revan içerisinde kalmış bir peygamber, kavmi tarafından dövülmüş bir peygamber, iyiliğe davet ettiği için, efendim ebedi saadete davet ettiği için kavmi tarafından dövülen o peygamberin sözü şu oldu. Allahümme gfir li kavmi fe innehum la ya'lemun. Allah'ım bu benim kavmimi bağışla çünkü onlar gerçeği bilmiyorlar. Ne büyük bir şefkat değil mi? Ne büyük bir merhamet.
Hatta Yasin suresinin 2. sayfasında o bir sayfa tamamen böyle 3 tane peygamberden bahsediyor. O peygamberleri öldürüyorlar. Zalim insanlar kavimleri öldürüyor. Fakat ona inanmış olan Habibün Neccar olarak da ismi ifade ediliyor tefsir kitaplarında. O siz ne yapıyorsunuz diyor. Şehrin böyle bir ucundan koşuyor geliyor. Bırakın diyor. Siz niye bu peygamberleri öldürüyorsunuz? Sen de mi inandın? Ben niye inanmayayım diyor. Bir olan Allah'a dedikten sonra onu da taşlıyorlar. Taşlıyorlar, taşlıyorlar, taşlıyorlar. Böyle taşlayarak, linç ederek onu şehit ediyorlar. Ancak o böyle tam böyle son nefeslerini vereceği zaman Allahu Teala Zülcelal Hazretleri ona gideceği yeri de gösteriyor zaten, görüyor. O diyor ki keşke kavmim Rabbimin beni bağışladığını keşke bilselerdi. Onun merhamet sahibi olduğunu keşke bilselerdi. Yani öyle bir zulme uğramış, işkenceye uğramış hem peygamber hem de Allah'ın salih insanları son nefeslerinde bile kendilerine zulmeden insanlar için keşke hakikati bilselerdi, keşke doğru yola erişselerdi, keşke dine inansalardı, keşke Allah'ın sonsuz şefkat ve merhametinin ne olduğunu bilselerdi diye onlar için merhamet duası, hidayet duası ediyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi, bütün peygamber efendilerimizi en güzel bir şekilde örnek alan kullarından eylesin. Şimdi bu hadise ne kadar da enteresan değil mi? Yani peygamberi dövüyorlar, o kan revan içerisinde kalmış, elini yüzünü kanlarını silerken Allah'ım benim kavmim bilmiyor, onları bağışla diye dua ediyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi peygamber ahlakı ile ahlaklanan kullarından eylesin. Hatta aynısı bu ve buna benzer. Mesela Uhud'da da görüyoruz. Hani bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Uhud'da yanağı yarılmış idi, dişi şehit olmuş idi. Hazreti Hamza gibi böyle ileri gelen sahabeler de şehit olmuş idi. Çok büyük sıkıntılar çekilmiş idi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada da aynı bu peygamberin yapmış olduğu dua gibi Allahümme ağfir li kavmi fe innehum la ya'lemun. Allah'ım kavmimi bağışla, onlar bilmiyorlardır diye onlar için hidayet duasında bulundu. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Taif'te de aynısı oldu. Hani bir gün Ayşe annemiz dedi ki Uhud'dan daha acı bir gün yaşadın mı dedi. Efendimiz evet dedi. O Taif'e gittiğim zaman amcası Ebu Talip vefat etti. Himaye edecek kimse kalmadı. Kendisini himaye edecek bir kimse bulmak ve İslam'ı anlatmak için Taif'e gitti. Gittiği zaman da görüştüğü, yakından tanıdığı kişiler vardı. Onlar İslam'ı kabul etmediler. Kabul etmedikleri gibi bütün ayak takımlarını yollara serdiler ve Efendimiz ve yanında Zeyd radıyallahu anh olmak üzere onları şehrin çıkışına kadar taşladılar.
Böyle bir işkence yaptılar. Sonra Efendimiz Mekke ile Medine arasında bir yere geldiği zaman şöyle kafamı kaldırdım diyor, gökyüzünde bir bulutun beni gölgelendirdiğini gördüm. İyice baktım ki Cebrail Aleyhisselam orada. Sonra Cebrail Aleyhisselam bana dedi ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Allahu Teala o kavminin sana söylediklerini, sana yaptıklarını, seni himayeye almayışlarını hepsini işitti. Ve Allahu Teala sen ne istersen onu yapacak dedi. Ve bir bu dağlarla alakalı görevli meleği gönderdi. O melek de geldi, dedi ki ben dedi ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dağlardan sorumlu melekul cibal, ben dağlardan sorumlu meleğim. Allahu Teala beni gönderdi. Onların sana söylediklerini, sana tavırlarını, seni reddedişlerini işitti. Sen yeter ki ne istersen iste, ben onu yerine getireceğim. Hatta şöyle dedi, istersen dedi şu iki dağ, Taif'in etrafında bulunan iki dağ birbirine kavuşturayım da bunların hepsini helak edeyim. İstersen bunu iste, hemen bu yerine gelecektir diye. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ben dedi ancak dedi Allahu Teala Zülcelal Hazretlerinden şunu istiyorum dedi. Benim dileğim, arzum şudur ki bunların nesillerinden bir olan Allah'a inanan nesiller meydana gelsin. Yani ben onları helak edilmelerini istemiyorum dedi. Allahu Ekber. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kafirlere bile, inanmayanlara bile, zulmedenlere bile, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisinin yüzünü kanatanlara bile, Efendimiz kendisini taşlayanlara bile hep merhamet duası etmiş ki ebedi olan ahiret alemini, Allah'ın rızasını kazansınlar, onu kaybetmesinler diye. Rabbimiz Celle Celal cümlemizi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi en güzel bir şekilde örnek alan kullarından eylesin. Şimdi şu hadis-i şerifi de okuyalım. Onunla birlikte bitirmiş olalım. Şimdi hepimizin mana itibariyle bildiğini düşündüğüm bir hadis-i şerif. Tabii öfke ile alakalı, öfke kontrolüyle alakalı, insanlardan intikam almamayla alakalı, böyle hoşgörüyle, hilim ile, alçak gönüllülük ile muamele etme ile alakalı gerçekten muhteşem bir örnek. Buhari ve Müslim'de geçen bir örnek. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün şöyle buyurdular. Leyse şedidu bis surati. Asıl kahraman, asıl pehlivan, asıl güçlü kuvvetli olan o güreşte falan birbirini bunlar değil. Yani asıl güçlü, kuvvetli olan böyle rakibini o meydanda yenen kimse değildir. Peki kimdir? İnneme şedidul lezî yemliku nefsehu indel gazab. Asıl güçlü, kuvvetli, kudretli olan, asıl kahraman olan, asıl pehlivan olan, asıl yiğit olan öfkelendiği zaman öfkesini yutan kimsedir.
Çünkü insan öfkelendiği zaman Allah göstermesin ağzından ne çıkacağını bilemez. Yani biraz da nasıl olur? Sarhoş gibi olur. Yani şeytan böyle insan öfkelendiği zaman böyle hani çocuklar küçüklüğümüzde topaç var diye attığı topaç böyle fırfır dönüyor ya. İşte şeytan insan öfkelendiği zaman böyle çocukların topaç çevirdikleri gibi oynadıkları gibi insanla oynar. Yani bu sefer insana ağzıyla kötü laf söyletir, yalan söyletir, iftira attırır, gıybet ettirir, hakaret ettirir. Hareketinde her türlü şeyi böyle yaptırabilir. Dolayısıyla işte kişi öfkelendiği an Allah'ın izniyle bunun şeytandan olduğunu bildiği zaman ve Allah'a sığındığı zaman, asıl kahramanlığın öfkesini yutmak olduğunu bildiği zaman Allah'ın izniyle şeytanı yenmiş olur. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi şeytanı her alanda yenen ve galip olan kullarından eylesin. Şimdi tabii öfkenin kontrolüyle alakalı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetinde çok güzel örnekler var. Mesela bir bunu hatırlayacağız. Neymiş? Öfkenin şeytandan olduğunu, dolayısıyla şeytanın bizim için hiçbir zaman iyi bir niyetinin olmadığını, her durumda gece olsun gündüz olsun, kalabalık olsun tenha olsun, evde olalım sokakta olalım, samimi olduğumuz insanların arasında olalım ya da nefret ettiğimiz insanların arasında olalım, şeytan hiçbir zaman bizim iyiliğimizi istemez, her daim kötülüğümüzü ister. Dolayısıyla öfke de şeytandandır. Şeytana karşı biz de tavrımızı da duruşumuzu da iyicene netleştirmemiz lazım. Zaten Kur'an-ı Kerim'de şeytanın apaçık bir düşman olduğunu ve insanlara sağdan, soldan, önden, arkadan gittikleri yollara oturup da vesvese verecek, yoldan çıkaracak böyle full time çalışan biri olduğunu KUR'AN ifade ediyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi şeytanın her türlü oyununa karşı tedbirli olan, Allah'a sığınan ve şeytanı yenen ve galip gelen kullarından eylesin. Şimdi birincisi öfkelendiğimiz zaman eûzü besmele çekeceğiz. Efendimiz baktı ki orada iki kişi tartışıyor. Dedi ki, hatta birisi tartışmış böyle şu damarları falan şişmiş, yüzü kıpkırmızı olmuş. Dedi ki Efendimiz, ben dedi bir kelime biliyorum, şu adam bunu söylerse bu öfkesi geçer dedi. Sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem eûzü billahi mineşşeytanirracim buyurdular. Yani öfkelendiği zaman Allah'ın rahmetinden kovulmuş olan şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Demek ki bunu yapacağız. Bu bir. İkincisi, kişi öfkelendiği zaman Efendimiz ayaktaysa otursun diyor. Pozisyon değişikliği. Ayaktaysak oturacağız. Bir hareket olsun. Efendim oturuyorsak yaslanacağız. Efendim veya yere uzanacağız. Bir hareket değişikliği olsun. Ne olur bu? Hareket değişikliğinde hani harekette bereket var denir ya, tebdili mekanda ferahlık vardır diye. Böyle bir değişiklik olması halinde kişinin öfkesi Allah'ın izniyle geçmeye başlar. Geçmezse diyor Efendimiz gitsin abdest alsın diyor. Niye? Çünkü şeytan ateşten yaratılmıştır.
Su da ateşi söndürür. O halde abdest alın, şeytanı söndürün. Yani burada mecazi gibi bir ifade olsa da zaten şeytan ateşten yaratılmış. Şeytanın verdiği öfke de bir anlamda nedir? Ateştir. Öfke ateşi. Kişiyi de yakar. Efendim kimi muhatap almışsa, kimse kimle tartışıyorsa etrafında bulunan herkesi bu öfke ateşi yakar. İşte Efendimiz ne buyurdu? O zaman gitsin abdest alsın dedi. Elhamdülillah. Demek ki abdestimizi öfkelendiğimiz zaman abdest alacağız ve o abdest alırken de Allah'ın izniyle Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri'nin koruması altına girmiş olacağız. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri cümlemizi öfkenin her çeşidinden korusun, muhafaza eylesin. Rabbimiz cümlemizi şeytana karşı galip olan kullarından eylesin. Şu hatırayla bitirmiş olalım. Şimdi Hazreti Hasan radıyallahu anh'ı biliyorsunuz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin torunlarından. Bir gün o hizmetçilerinden birisi, yani kölelerinden birisi ona bir yemek getirirken, yemeği hazırlarken yemeğe artık ayağa takıldı. Ne olduysa üzerine döktü. Üzeri olduğu gibi yemek oldu. Şimdi kim olsa öfkelenir değil mi? Canı sıkılır yani. Yemek artık nasıl bir yemekse pat diye üzeri yemek olunca bu sefer sinirlendi. Bu sefer o dedi ki, ayet okumaya başladı kölesi. O da onun yanında kaldığı için o da Müslüman zaten. O da inanan bir insan. Hazreti Hasan'ın KUR'AN karşısındaki tavrını bildiğinden dolayı hemen başladı. Okuduğu ayet de Ali İmran suresi 134. ayet. O cennet ehlinin, muttaki olan kulların ahlaki özelliklerinden bahsediyor Rabbimiz. Vel kâzimînel gayze dedi. Onlar öfkelendikleri zaman öfkelerini yutarlar. Şimdi Hazreti Hasan öfkelenmiş idi ya. Tamam dedi, öfkemi yuttum dedi. Hiç başka bir şey yok. O anında söyle, öfkemi yuttum dedi. Sonra öfkesini yuttum dedikten sonra köle şunu da okudu, ayetin devamını. Vel afine anin nas. İnsanları bağışlarlar, affederler dedi. Şimdi o bir kusur işlemiş diye. Bağışladım dedi. Yani seni bağışladım dedi. Bu sefer köle ayetin son kısmını okudu. Vallahu yuhibbul muhsinin. Muhakkak ki Allahu Teala iyilik yapanları sever dedi. Hemen oradan 400 dirhem altını aldı. Bunları da sana hediye ediyorum dedi. Ona hediye etti. Sonra bitmedi. Ben dedi seni Allah rızası için özgürlüğüne kavuştum. Artık serbestsin dedi. Elhamdülillah. İşte öfke karşısında KUR'AN'la amel edeceğiz. Öfke karşısında Allah'ın emriyle amel edeceğiz. Öfke karşısında öfkemizi yuttuğumuz zaman, insanları bağışladığımız zaman ve iyilik yolunda gittiğimiz zaman Allah'ın sevgili kulları olmuş olacağız. Rabbimiz cümlemizi ihsan şuuru ile hareket edip Rabbimizin sevgisini, muhabbetini, rızasını kazanan kullarından eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.